Halacığım, bak ne çok sıcak ne çok soğuk. Sok elini. Bak hatta ben şimdi kendime dökeceğim. Oo. Sana da dökeyim mi?
Ötüver de çiloruzum bir ötüver. Telli gelin hasetinden ölüyor. Tüllü gelin kahırından ölüyor. Asmam çardaktan, suyu bardaktan. Bir öpüverem. Kocaman kız limon yanaktan, amanin limon yanaktan. Asmam yıkadı. Aa. Anam sizin içiniz geçmiş gari. Gülsiye, benim gazoz getir.
Getiriverem.
Melek, torunum. Gel bakayım yanıma.
Git halacığım babaannemin yanına. Hem belki sana kese yapar.
İstemiyorum.
Ana. Olur mu istemiyorum kızım? Biz bu senin için yaptık. Gel bakayım. Gel kızım gel. Hem bakayım kafanda bit var mı?
Anne.
Ni anne? Anası kontrol etmediyse kafası bit kaynıyordur şimdi.
Annem her gün tarar saçlarımı. Her gün. Her gün tarar annem saçlarımı.
Senin artık babaannen var. Elvan. Kese ver bakayım şuradan. Zehra sen de yukarıdan bohçadan lifi getir. Menekşe, sen de kurnadan su getir kızım.
Onu istemiyorum.
Bu yüzden mi kestin cici ananın gelinliğini? Onu istemiyorsun diye mi?
Ne?
Ben de. Kız! Gelinliğimi kesmiş.
Kimse duymayacak torunumun kusurunu. İnkar etme kızım. Gördük kesmişsin gelinliği. Güzelim gelinliği lime lime etmiş yatağın altına dıkmışsın ya.
Sakın korkma Melek. Babana söylemeyeceğiz. Hem ben sana kızgın da değilim.
Bak kızım, aha işte. Cici anan da kızmıyor sana. De bakayım neden kestin sen gelinliği? Anan mı öyle tembihledi?
Kızım, anam, Melek, kızım ne oluyor? Aç ellerini.
Aa. Yenge? Yengem iyi mi?
Melek yapma kızım. Ne ettin babaannem? Anam, kızım ne oldu sana? Babaannem bak aç ağzını aç. Kızım ne oldu? Zehra! Zehra! Yetiş abini yetiş! Zehra!
Selamun aleyküm.
Oo kavrum hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni be?
Bir kuşun kanadına bindim geldim.
Nasıl yaptın?
Kavruk. Evde ters bir durum yok değil mi?
<laughs> Dende. Ne terslik olacak arkadaş, ziyarete geldim sizi.
İyi et, iyi et. Hadi gel buyur.
Sen buyur.
Nereye buyurayım?
Alıcı kuş senin kulübede bekliyor.
Nereye gidiyor şimdi bu? Ne söyledin lan?
Pasta da güzelmiş ha. Hayırlı olsun.
Lan Kavruk.
Hayırlı olsun.
Söyle Zehra.
Abi. Abi koş, Meleğe bir şey oldu.
Ne oldu?
Bilmiyorum, bilmiyorum, gel.
Tamam geldim geldim.
Melek, hadi halacığım. Hadi Meleğim.
Kızım, babaannem ben sana bir şey demedim ki. Aç ellerini. Aç bakayım.
Anne, bu böyle olmayacak ya. Bir doktor çağırmamız lazım. Ben bir ambulansı arayacağım.
Otur oturduğun yere. Kız şokta diye ambulans mı aranı? Sen el aleme rezil mi edeceksin bizi? Aç kızım çeneni. Aç beni bak. Babaannesinin bir denesi. Beni bak kızım. Bak beni kızım.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Babam? İyi misin? Ne oldu, düştü mü?
Yok abi, düşmedi. Hamamdayken birden böyle donmuş kalmış, titremeye başlamış. Şoka girdi herhalde.
Babam, hadi cevap ver. Ha?
Melek. Kızım hadi bak bakayım bana. Ha? Babam. Hadi bak. Babam etme. Etme. Babam etme. Etme. Ha? Babam hadi.
Abi.
Başında bekle, kimseyi içeri sokma.
Halam.
Ne oldu? Ne yaptınız kızıma? Ya bana bir şey deyin, delirtmeyin adamı. Ne yaptınız kızıma da bu hale geldi?
Benim yüzümden.
He? Ne yaptın kızıma?
Halise anne onu yıkıyordu. Ben de yardım etmek istedim. Su getirdim ona. Sonra o beni itti. Biliyorum istemiyor beni. Annesinin yerine geçtiğimi düşünüyor. Yaklaşmamalıydım ona. Özür dilerim Sancar. Ben sadece onu sevdiğim için.
Sancar! Nereye?
Kocaman Rabbi. Bütün kafam karıştı gari.
Niye ki Elvan abla? Ben gidem de bir çocuğa bakayım.
Bu çocuk gelinlik kesti dediniz diye kitlenmedi mi?
Evet.
Kocana neden yalan söyledin o zaman? Sen Sancar Efe'yi mi yiyip durun bizim kız?
Ben dedim. Kızın gelinliğin kestiğini dimen dedim.
Niye öyle dedin kayınalan gülü?
Seninle gelin hanım? Sen bilirsin bir iki, ben bilirim 12.
Gülseyla hamamı toplayın. Git.